Merhaba, iyi günler. otuz Nisan iki bin yirmi beş. Ülkedeki serpiştirilmiş olan protesto hareketleri İzmir'e de yansıdı. İzmir'deki üniversite öğrencileri büyük kitap satan dükkanların, onlara bir manada kitap fabrikaları da diyebiliriz, önünde takas yaptılar. Çekim yapmıştım. Değerli insanlar, değerli liderler, değerli önderler tanıştım. Çok değerli insanlar. Bravo, tebrik ederim, kutlarım. Onlardan aldım ben de bu takas kitaplarını. Şimdi biraz onlara vakit ayıracağız. Mayıs olarak, Haziran olarak takastaki kitapları takdim edeceğim. Takası destekliyorum. Lütfen siz de destekleyin. Kitap zenginliği verir. Kütüphanelerimizin boyutu genişler. Çapı genişler. Sevdiğimiz, sevmediğimiz yazarların kitaplarını alırız takasta. Öteki türlü birinci el kitapta seçici oluruz. Çünkü değerli bir para vereceğiz. Değerli paranın karşılığında değerli bir kitap isteriz. Ama takasta götürdüğümüz on tane kitaba karşılık sıradaki on tane kitabı alırız. Onun için e, fazla seçme hakkımız yok. Ve güzel kitaplar. Bir yazarın kitabı sağlığında anlaşılabilir veya anlaşılmayabilir. Değeri anlaşılabilir veya anlaşılmayabilir. Ne yazarlar var ki yüz sene sonra, iki yüz sene sonra keşfedilmiştir. Ne felsefeciler var. Aynen üç bin sene önce, dört bin sene önce. Ne insanlar var, derileri soyuldu egemen güçler tarafından. Hallaç örnek olarak aklıma ilk geliveren. O asılanlar, idam edilenler, Avrupa'da bilim kadınları e, büyücü diye, cadı diye öldürüldü. Bilim insanları sabahlara kadar mikroskopun etrafında, fiziğin etrafında, matematiğin, geometrinin, aritmetiğin, tarihin, coğrafyanın etrafında ömür geçiren kadınlar bilerek, isteyerek kalelerden atıldı ateşlerin üstüne. Çamların, çalıların, kömürlerin üstüne. Kalelerden bazı yerlerde özel yapıldı. İnsanlar kaydırılsın da o ateşlerin üstünde yansın diye. O engizisyon Dine sınırsız yetki verirsen ne olacağını Avrupalılar sakin sakin tane tane yaşayıp ve yanarak öğrendiler. Ondan sonra reform hareketleri, Rönesans hareketleri, bin sekiz yüz yıllarda Paris Komünü, komünistler, ardından bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali, bin dokuz yüz on yedi Büyük Ekim Sosyalist Devrimi, sonra e, Birinci Dünya Savaşı, Dünya Paylaşım Savaşı. Ya, bu işler öyle uzaktan görüldüğü gibi değil. İçinden kitleler, halklar yaşayıp acıları çekerek, başlar verilerek zaferler elde ediliyor. Osmanlı İmparatorluğu, Kuyucu Mehmet Paşa, Mehmet Ali Paşa, Sivas ve çevresinde bazı kayıtlara göre yüz bin, bazı kayıtlara göre yüz yirmi beş bin insanı kesti. O zaman büyük bir rakam. O zaman dev rakam. Evet. Acılarla dolu yıllar. Unutturuyorlar. Ondan sonra fantaziyle, dizi filmle, giysiyle yukarıdan aşağı şakır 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 şakır. Birinci kalite elbiseler, birinci kalite padişahlar, birinci kalite emirler. Kes, yap, et. Hiç sabah kaygısı yok. Sabah ne olacak? Elektrik mi ödenecek? Ödenmezse elektrik mi kesilecek? Su mu ödenecek? Su ödenmezse su nasıl kesilecek? Nasıl bağlanacak? Doğalgaz nasıl kesilirse tekrar hangi para bulunup da o faizden, kıskaçtan kurtulacak? Onlar yok. Hiç. Ol, hup, cup, cup. Ne oluyor? Hap, cap, cup. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu bizim hayatımız, insanların hayatı. Birileri sistemin hayranı olabilir. Olabilir. Gayet normal. Olmasın. Olağan. Biri padişahı savunabilir. altı yüz sene çok yaşa padişahım diye bağırdılar. Şimdi yüz senede daha anca bir tabanda bir soru işareti gelişmeye başladı. Bütün hayat soru işareti sormakla başlar. Onun için eğitim sistemleri soru sormaya elverişli değil, kabullenmeye elverişli. Bir şeyleri değiştirmek, değiştirmek, işte kilit sözcük bu. Var olanı kabul etmemek, yetinmemek, daha iyisini istemek ya da en azından daha kötü olmayan farklı bir şeyler aramak. Biz bunu yapmaya çalıştık işte. Bu role soyunduk. Tarihin ebesi olacaktık. Yeni bir dünyayı doğurtacaktık zorunlu acılar içinde. Yeni bir insanlık tarihi yazacaktık. Beceremedik. Peki sence insan bizler gibi bir şeyleri değiştirmeyi deneyip beceremeyince ne yapar?
Ne yapmalı? Sorusuna bulunan tek yanıt öyle yapmamalı. İşte o zaman ne yapmalı? Eksik Taşlar bir ilk roman. Dinlendirilmiş bazı sorunlar üzerinde yeniden düşündüren bir yapboz. Yiğit Bener, baba oğul ilişkisinden hareketle on iki Eylül sonrasında bireylerin, kuşakların ödediği bedeli çarpıcı bir biçimde gösteriyor. Yolculuğun hikayesinde sosyalizm, aile içi sorunlar, feminizm ve cinsel ilişkiler sorgulanıyor. Cinsel ilişkiler, bu insandan insana cinsel ilişki. Yani iyi bir kalem bu. Yiğit, Yiğit ben. O benim gibi konuşma yapamaz. Yani hayvanla cinsel ilişki kısmını konuşamaz. Ben hayvanla cinsel ilişki kısmını kendi yaşıtlarım olarak bin dokuz yüz altmış, yetmiş, seksen huzurlu konuşurum. İster televizyonda, ister kalemimle, ister burada. Bu iyi insanlar bunlar konuşamazlar. Onlar insanla ilişki, cinsel ilişkileri konuşurlar. Ben babamla olan ilişkimi anlatayım. Babam İşçi Partiliydi. Behice Boran, Mehmet Ali Aybar, Sadun e, Aren, e, Çetin Altan çok değerli bir kalem. Geldin mi sen? Geldin mi? Heh, geldin mi? Geldin mi sen? Geldin mi? Geldin mi? Geldin mi? Ah, otur bakalım. Otur. Babacığımı anlatıyorum ben. Otur. Tamam. Çıkma. Çıktı mı karıştırıyorum ortalığı. Ama çıkmadı, iyi oldu. Çıkma yukarıya. O zaman makine bozuluyor, şey oluyor. Arıza yaptım on beş on altı gün sürüyor tamiri. Evet, babamı anlatıyordum rahmetli. İşçi Partiliydi. Ondan sonra e, böyle kırılma noktası olunca cephe hükümetleri, milliyetçi cepheler bir, milliyetçi cephe iki. Daha önce vatan cephesi vardı tabii acılarla ilgili. Yani artık o acıları fazla anlatmayayım yani. Çünkü tarihi belgeler, internet bunlarla binlerce yaprak, milyonlarca yaprakla dolu. Yani babam Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldi. Cumhuriyet Halk Partisi o zaman Süle-, şeyle, Süleyman Demirel, e, Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş karşıtı, Bülent Ecevit'in e, onurlu, şerefli yılları, e, mücadele yılları. Yani günümüzdeki Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha devrimci, daha ataklı. Buyur güzelim, dinliyorum, uygunum. Aile hayatı böyle bir şey. Köpekler, hayvanlar çıktı caddeye. Çağırıyorlar. Evet, şimdi benimkiler hepsi caddede. Yabancı hayvanlar da, kazlar da geliyor bazen de. Bizim kazlar istemiyor kazları. Herkesin bir bölgesi var kendine ait. Hayvanların da öyle. Onun için köpekler idrar bırakıyor. Kendi bölgesi için idrar bırakıyor.
Evet, ondan sonra işte bu kitapta bir şeye dikkatimi çekti yani. Bunu takastan aldım. on iki Ağustos iki bin altı. İstanbul Afyon arasında bir noktada bu kitabı bitirdim. Umarım siz de seversiniz, saygılarımla diye. Yani güzel bir kitap, esprili bir kitap. Eksik Taşlar. Yiğit Bener, D. Brüksel bin dokuz yüz elli sekiz. D burada herhalde doğuma denk geliyor. Ben olsam doğumu yazardım. D ile olmaz bu iş. Ya da hiç yazmazsın, bin dokuz yüz elli sekiz dersin ki insanlar senin bin dokuz yüz elli sekiz doğumlu olduğunu bilir. Kızma, ben öyle yapardım yani. İlk ve orta eğitimini Paris ve Ankara'da tamamladı. Ankara Üniversitesi son sınıf öğrencisiyken on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası koşullarından dolayı yurt dışına çıktı. on yıl boyunca Paris ve Brüksel'de yaşadı. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın, sağ olun, var olun.